Çok değerli aydınlarımız Sayın Nevşin Mengü, abi Kılıçdaroğlu, abi, abi bundan Zafer Partisi türlü abi, abi Kılıçdaroğlu, abi, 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 abi. İşte Daktilo otuz birciler, serbestiyetçiler, amına koyayım tutturdular Kılıçlar, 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 Kılıçlar. Al, ananın amı Kılıçlar, al. Şimdi Kılıçdaroğlu'nu al, boyamasına ananın amına sok. Tamam mı? Tükrükle öyle, Kılıçları da sok böyle, boyamasına ananın amına sok. Bu kadar aşıksın. Amına koyayım. Delirdik burada, delirdik. Kafayı yedim amına koyayım. Belli bir şey alamaz oy. A K P'den, M H P'den oy alamaz. Belli bir şey. Daha neyine soruyorsun? Hala da yüzsüz orospu çocukları başka suçlu arıyor. Diyor ki Türk milleti şu yüzden Kılıçdaroğlu'na oy vermedi. Jahrein iki tane tweet attı, o yüzden olmadı. Sizin be şahsiyetinizi, şah damarınızı, beyin nöronlarınızı götünden sikeyim. Amına kodumunun. Geri zekalı orospu çocukları. Götünüze sokun beş sene daha A K P. Yarrağı yedik. Kaybolan yıllarımı ver lan bana. Bana beş, en az beş senemi verin. Yıllarımı geri verin bana. Yıllarımı verin lan. Öyle ortalama I Q'nuzla, nereden geldiği belli olmayan özgüveninizle üst perdeden konuşmayı biliyordunuz. Yıllarımı verin. Yıllarımı verin. Siktimin evlatları. Amına kodumun low I Q'ları. Şu son bir iki dakikalık rejimde şurada haksızsın diyeni yatırır götünden sikerim. Hepsinde de haklıyım neredeyse.